Afiyet olsun herkese.
Sebep olanlardan Allah razı olsun.
Bu boş tabak kimin?
Hacı Baba'yı çek.
Selim abi ne çabuk yedin ya. Evet, işte liderimiz, Piri reisimiz, Aksaçlımız.
Artık beğeniyoruz arkadaşlar. Afiyet olsun.
Yeni aksaçlımız burada.
Oğlum bu kadar olmaz ya.
Allah razı olsun.
E bu arkadaş gayet memnun mu?
Allah razı olsun.
Sor bakalım.
Çok memnunum.
Bunun bir fikrini alın. Bu biliyorsunuz nereden geldiğini.
Bu, bu, bu ziyafetlerin devamını bekliyoruz.
Ne söyle?
Allah razı olsun.
Ertan Bey'den de bekliyoruz. Ertan Bey'den. İkinci şeyi Ertan Bey'den bekliyoruz.
Konuşmayı mı?
Tabii tabii ikinci şey daveti daveti.
Kırmızı kar yağınca davet eder.
Davetin devamını Ertan Bey'den bekliyoruz.
İsmail Bey'den e, bir organizasyon daha istiyoruz. Ertan Bey özellikle.
Evet evet Ertan Bey.
Hem hem aramıza
Ertan Bey'den.
İsteriz.
gelişi hem de ayrılışı sebebiyle.
Nasıl oluyor ya, hem geldi hem ayrılışı.
Yakında tayini çıkıyor Ertan Bey.
Gitmeden önce bize bir yemek festivali vermen lazım.
Aynen öyle.
Böyle bir güzelliği bir daha bir yerde bulamaz.
Şemsin güzelliği.
Aha bu da benim tabağım. <laughs> Abi çek beni de biraz ya. Ben de ben de yiyeyim biraz ya. Dur abi. Abi bak bak beni çek bak.
Seni alacağım canım.
Osman amcaya çok teşekkür ederim. Allah uzun ömürler versin. Allah başımızdan eksik etmesin. Kurtlar Vadisi konseyinde aksak aç saçlı arıyorlar. Osman amca burada. Tavsiye ederim.
Sadece ben değil, burada arkadaşları var, Selim var, Emin var, İsmail Bey var, diğer arkadaşlar da istedim. Sadece hacı yok burada, değil mi? Yok daha güzel.
Durduruyor musun?
He?
Çatal lazım, çatal.
Durduruyor musun?
Şeye bas abi kırmızıya.